It's a beautiful life.
뭐, 뭐 개그뽕맛이야?
Beautiful day.
뭐 어느 나라 말이야?
Beautiful life. 뭐 이런 노래 아닌가요?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyisiniz, iyisiniz. Haberiniz olsun, iyi olmayanı hobiyle birlikte dövüyoruz. Teo mızmızlanıp şımarıklık yaptı bugün biraz. Yedi bir tane poposuna. Bizden söylemesi. Ha, hala iyi değilim diyorsanız hadi size bir sebep vereyim. Bangtan en son iki yıl önce Kore'de konser vermişti ve Mart'ta konser olacağı konuşuluyordu ya. Ha bugün paylaşılan duyuru ve tanıtım videosuyla kesin tarih belli oldu. Life Goes On klibinde Teo'nun içli içli baktığı stadyum sonunda konser için onları bekliyor. Ama en güzel yanı sadece Kore'deki armiler değil, biz de izleyeceğiz. Şöyle ki, Olimpiyat Stadyumunda gerçekleşecek olan Seul konseri üç gün olacak. İlk gün on Mart, Türkiye saatiyle on üçte, Azerbaycan saatimiz on dört. İlk gün yüz yüze olmasının yanında online izleme imkanı da var. Parayı veren düdüğü çalar hesabı yine. Tabii ki biz kaçak linkler konusunda usta olduk artık. İkinci gün on iki Mart, Türkiye saatiyle öğlen on ikide, Azerbaycan saati on üç. Bu da yüz yüze olmasının yanında ayrıca dünya çapında sinema salonlarında canlı yayınlanacak. Hangi ülkeler olacak mı dediniz? İşte bunlar. Azerbaycanlı kardeşlerim, size iyi seyirler, gözünüz aydın. Çok sevgili Türk Army, haydi biz de gidip bir bardak su içelim. Su içmelere alıştık nasılsa. Türkiye dünyada değil ki zaten. Öyle bir yer yok. Biz yokuz aslında. Her şey hayal. Ulan sinemada izlemeye bile imkan verilmiyor bize. Yalnız daha fazla bölge ekleneceği söyleniyor. Acaba bizi hatırlayacaklar mı? Kimse kusura bakmasın ama armiler içinde kimse bizim kadar acı çekmiyor. Neyse, ağlamayacağım. Bilet satışı yirmi üç Şubat'ta. Biletlerinizi almayı unutmayın, olur mu? Üçüncü gün on üç Mart saat on iki. Azerbaycan saati on üçte olacak. Birinci gün gibi üçüncü günde yüz yüze artı online yayın olacak. Çocuklar bizden daha heyecanlı. Yoongi hemen paylaşım yaptı. Kore konseri haydi bakalım diye. Hobi ise sonunda yazarak hikaye paylaştı. Ah yavrularım, ne çok istiyorum ben de konsere geleyim ama ne yapayım, o boyu devrilesice şirketin yüzünden ben yine kaçak linkler arasında saklambaç oynayacağım. Millet konserde doyasıya eğlenir, biz zavallı Hindi Army eğlencenin ortasında küfürlü sinir krizine giriyoruz. Şu şirket sizin değil mi oğlum? Hisseleri birleştirin, cini başkan yapın yeter daha. Sinemada bile görmezden geliniyoruz, ayıptır, günahtır be. Durun, yorumlarda isyana devam ederiz. Haberler devam ediyor. Konserde B T S'e özel bir hayran etkinliği de gerçekleştirecek. Bir slogan yapılıp konser girişinde tüm hayranlara dağıtılacakmış. Bu etkinlik üyelerden gizli tutulacak.
Sloganda yazılacak cümle için şirket sizden öneri istiyor. Önerilerinizi on altı Şubat Türkiye saatiyle saat dört otuz ve on yedi Şubat on sekiz saatleri arasında gönderebilirsiniz. Mesajı İngilizce yazabilirsiniz. Siz de katılmak isterseniz linki aşağıya koyarım. Belki sizin sloganınız seçilir, kim bilir. Koreli Army'ler diyor ki Army Time bölümünde ekranda gösterilecek mesajlar tek mesaj olsun ve Yoongi'nin Life Goes On'daki partının sloganı olsun. Yani şu: ama neyse ki seninle benim aramda hiçbir şey değişmedi kısmı. Bence harika seçim. Hala deli gibi seviyoruz birbirimizi. Konserde başka etkinliğe izin verilmeyecek. Ayrıca hayran tezahüratı gibi her türlü ses ve ayağa kalkmakta sağlık tedbirleri çerçevesinde yasak olacakmış. Aman çığlık atmadan konser mi olurmuş? Yapmayın işte, erteleyin. Sanki tutabileceksiniz onca army'yi. Kuru kuru sessiz konser mi olurmuş? İki çocuğum kaldı Covid olmayan. İnşallah onlara da bir şey olmaz. Ah bu çocukların şu bitmek bilmez sahne aşkı ne olacak ya? Bakın mesela konser duyurusundan sonra Kore'nin en büyük haber sitelerinden Newsis'te bir haber paylaşıldı. Haber şöyle. Şu anda B T S konserleri için hazırlanmaya başladı. Ancak önceki gün üyelerden V'nin Covid on dokuz testi pozitif çıktı ve bazı pratik programları yeniden düzenlendi. Diğer taraftan ise sürpriz bir yeni şarkı yayınlanması da bekleniyor. Yeni bir şarkı albümden önce bizi hazırlamaya çalışma çabası mı dersiniz? Big Hit bunu onaylamadı henüz ve sadece bir söylenti gibi görünse de gerçek olması çok muhtemel. Çocuklar son zamanlarda çok fazla şarkı önerisinde bulunuyor ve birçok stüdyo fotoğrafı var. Yarın öbür gün Big Hit hazır olduğumuzda resmi programı yayınlayacağız derse bilin ki şarkı haberi gerçek. Big Hit Müzik uğursuz haberlerden sonra bugün güzel haberler de verdi bize. Umarım bundan böyle hep güzel haberler alırız. Haydi yorumlarda buluşalım canlarım. Sizi morluyorum.